Herkese merhaba hanımlar. Tuba İğne Oyaları kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu zeminde krem rengi, içi de böyle bu canlı renklerle renklendirilmiş güzel bir yazmam var. E yine kenarına yazmayla çok uyumlu, çok yakışacak içindeki çiçeklerle de e, hem yapılışı kolay hem de gösterişli bir model yine. E, onun anlatımını yapacağım sizlere. E, yeni başlayan yapan arkadaşlarımız da e, tercih edebilir bu modeli. Tek renk, düz renk, çiçekli her tür yapraklı yazmalara yapılacak güzel bir model. İplerim altın başak ve leylak. E, şöyle yetmiş sekiz numara mürdüm rengim var. altı yüz yetmiş iki numarada hardal sarısı. Diğer üç rengim de leylak, yedi yüz yirmi dokuz yeşil, yüz on beş mavi rengim ve e, şöyle yüz yirmi iki numara bu krem rengi. Bütün açık renk yazmaların kenarına e, kullanabilirsiniz içindeki çiçeklerine, yapraklarına. Bunda da e, ortadaki yapraklarından yapacağız modelin. E, kızlar modele geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz lütfen emeğim için e, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, yine beğendiğiniz modellerime de yorum ve beğeni yazarsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden de sizlere çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz şimdi modelin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle yeşille zürafamı hazırladım. Şimdi hemen üzerinden devam edeceğim. Bir adet zürafa boş bırakacağım. Bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle hafif yaptığımız zürafadan bir tık iri olacak. İçerisine hemen düğüm atarak geçiş yapıyorum. Düğümümü sol tarafa aldım. Buraya bir adet pırpır yapıyorum. Pırpırımın boyu küçük. Tepesine bir düğüm attım ve yine yuvamın içerisine inerek buraya bir sinek kanadı yaptım. Şu şekilde. Tekrar yuvamın içerisine aynı şekilde iniyorum. Pırpır boylarım kısa, uzun değil. Kibar kısa pırpırlar. Bu yuvanın içerisinde toplamda üç adet sinek kanadı yapıyorum. Yine düğümlerimizi de sıkı atalım yaparken. Evet. Şimdi zürafa ile devam ediyorum yine.
Ara zürafalarımı da hep çift doluyorum. Her videoda söylüyorum ama belki ilk defa izleyenler varsa hem zemine yaptığımı hem de ara zürafaları çift dolayarak gidiyorum. Daha tok, daha dik bir görüntü oluyor. üç, altı, yedi. yedi adet zürafa yaptıktan sonra sekizinci e, zürafamı yaparken hafif yuva şeklinde yapıyorum. Şöyle şu şekilde içerisine dönüş yaparak tekrar aynı şekilde kısa bir pırpırla başlayıp sinek kanadı yapıyorum. Yuvamın içerisinde yine üç adet sinek kanadı yapacağım. Modellerimi beğenen, yorum yapan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Yine arkadaşlarınızla, yakın çevrenizde de yapan paylaşabilirsiniz. Bana destek olmak için. Evet. Elimden geldiğince her gün video atmaya çalışıyorum. üç, altı, yedi. sekizinci zürafayı bir tık yuva şeklinde yapıp geriye dönüyorum. Yine istediğiniz modeller varsa bana Instagram'dan da yazabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz modeller varsa mesaj kısmından gönderebilirsiniz. Evet, ben şimdi bu kısmı böyle tamamlayayım. Sonrasında üzerine yapacağımız çiçek için ve ara model için tekrar geliyorum. Evet kızlar, şöyle tamamladım zemindeki kanatlarımı. Şimdi şurayı boş bırakacağım. İkinciden ortadaki buraya sinek kanadıma ipimi sabitleyerek başlıyorum. Burada e, küçük bir ayrıntı var, onu da size anlatacağım hemen.
Çok e, küçük kısa tutuyorum pırpırımı. Buraya bir adet pırpır yapıyorum. Boyutu çok kısa arkadaşlar. Bakın şöyle şu boyutta diyebilirim. Minik küçük pırpırlar. Hani e, sık iğnelerin kenarına yaptığımız var ya, o şekilde. Şimdi hemen tepesine bir düğüm atıyorum. Tekrar buraya bir adet daha bu kısa pırpırdan yapacağım. Şu şekilde. Bu pırpırımın da tepesine bir düğüm atarak yine geçiş yapıyorum. Şöyle hafif yönünü de sol tarafa çekelim. Şimdi burada bir tık aşağıdaki pırpırıma inerek buraya küçük bir kanat yapıyorum. Şöyle şu boyutta. Tekrar aynı yere bir adet daha pırpır yapıyorum. Küçük kısa pırpırlar bunlar, minik. Tepesine bir tane pırpır, e, düğüm ve yuvamın içerisine iniyorum. Şu ipimi hemen şuradan alacağım. Evet. Şimdi burada yuvamın içerisine buraya kanadıma tekrar aşağı iniyorum. Düz bir şekilde şöyle bir adet daha kısa bir pırpır yapıyorum. İlk başlangıçta yaptığım minik pırpırdan. Şöyle kısacık zürafadan bir tık iri. Hemen tepesine bir düğüm atıyorum. Aynı şekilde bir tane daha kısa bir pırpır. Yine pırpırımın tepesine düğüm atarak geçiş yapacağım. Evet. Aynı şekilde buraya da yuvama da inip kanadımı yapacağım. Tekrar bir adet küçük pırpır. Yine düğümlerimizi çok sıkalım. Pırpırın tepesine bir düğüm ve hemen kanadımı yapıyorum.
Yine yuvamın içerisine tekrar düz bir şekilde inişimi yaptım. Son olarak yine üçüncü kez minik bir pırpırla başlıyorum. Aynı işlemde yine tekrarlayacağız. Buradaki püf noktası pırpırlarımızı ve şu indiğimiz kanatlarımızı kısa tutacağız. Çok iri yaparsanız daha iri olur. Evet. Son olarak yine yuvamın içerisine inip burada ipimi keseceğim. İpimi tam kökünden değil de hafif küçük bir pay bırakarak kesiyorum. Açılma olmasın. Evet. Çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Hem kolay hem de bakar mısınız? Çok güzel. Ütülenmiş halde daha güzel durur. Şimdi şuraya da şu aradaki modelime de küçük bir pırpır yapacağım. Hemen ortadaki sinek kanadıma ip gizleyerek başladım. Ben bu şekilde yapıyorum. Hem kenarda ip görüntüsü olmuyor hem de sağlam oluyor model. Buraya şöyle küçük küçük kibar kibar üç adet pırpır yapacağım. Boyutları kısa. Böyle ara modeli süslemek için şu şekilde başlangıç ipimi kökünden alacağım, gizlediğimi, bitirdiğim ipi de şöyle küçük bir pay bırakarak kesiyorum. Evet, ben şimdi diğer e, renkleri de tamamlayayım. Son hali, bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle de tekrar geliyorum. Evet hanımlar, diğer iki rengimi de tamamladım. Şöyle ara pırpırımdan da yaptım. Gerçekten çıtı pıtı, çok hoş, çok da gösterişli, güzel bir model oldu. Ben çok beğendim modeli. Şöyle tutayım, ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım olursa. Böyle her tür çiçekli, yapraklı, düz renk, tüm yazmaların kenarına yakışacak güzel bir model oldu.
Şöyle tutayım, yazmayla uyumu da. Ee, kızlar ben bu model için fiyat bilgisi verecek olursam yine bir iki yüz iki yüz otuz T L arası yapardım. Bu sıklıkta yapacaksam eğer sıralı model. Bu şekilde. Ben sadece fikir amaçlı paylaşıyorum fiyatları. Siz istediğiniz fiyatı verebilirsiniz. Deneyecek yapacak olanlar da şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki modellerimde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.